Karavan parkımızın muhtarının otobüsünün olduğu yerdeyiz. IVECO arabasını da şöyle gösterelim. Ali abi de içeride. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Abi hoş bulduk. O kadar video yaptık. Senin otobüsün videosunu yapmamıştık. Bu minnoş senin mi abi?
Bu da bizim Duman.
Evet, Duman. Şöyle adımımızı atalım. Burada hemen terliğimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Artık evimize hoş geldik diyelim. Evet Ali Beyciğim, burada yaşıyorsunuz tam zamanlı. Hayat nasıl geçiyor? Önce sizi izleyiciler bir tanısınlar.
Benim adım Ali Ekber. Small Car Camp alanında konaklıyorum. Bir yıldır falan. Buranın da muhtarlığını yapıyorum. Arkadaşlarla ilgileniyoruz. Aynı zamanda tam zamanlı yaşıyorum karavanda.
Sen orijinal tam zamanlı yaşayanlardansın. Ayrı bir evin yok.
Aynen.
Gidip gelme de yapmıyorsun.
Yok. Yok yok. Sürekli 7/24 buradayım. Bu da 5 yıl falan doldu zaten. Ya 5 yıl oldu. 2019'da yaptım ben karavanı. Kendi çabalarımla yaptım zaten. Bu kadar oldu.
Kendi imkanlarına yaptın.
Hı hı, aynen.
Ufak bir tur atabilir miyiz abi? Şu arkadan başlasak müsaitsek karavanda.
Tabii şöyle gel.
Şöyle bir inceden çok yormadan.
Burada çamaşır makinesi vardı. Bozuldu o. Onun tekrar yenisini koyacağız buraya. Burada çamaşır makinesi vardı. Burada buzdolabı var. Orada kıyafetlerimizi koyacağımız bir yer. Arka taraf yatak odası.
Pekin de var yukarıda.
Ek var aynen. Fanlı ek var. Yazın çok faydası oluyor onun zaten.
Çok büyük de bir pencere var abi. Sen mi kestirdin arkadaki pencereyi yoksa orijinalde mi vardı?
Onu yok. Ben kestim. Oraya bir sürgülü açılır cam ekledik. Çünkü sıcak havalarda bayağı bir sıkıntı oluyor. Tuvalet banyo yine bu tarafta. Sol tarafta hemen.
Müsaitse girmeyelim abi. Müsait değilse. Müsait mi?
Gir abi ya, bir şey olmaz.
Şurada mı abi?
Ya böyle işte klasik bir banyo.
Çok da ufak sayılmaz aslında. Hatta geniş. Bu tarafı da varmış bu arada. Ben burada bitiyor sanıyordum abi.
Ha, bu tarafta da var aynen. Burada normal tuvalet var, depolarımız var. Oradan boşaltım sağlıyoruz.
Kaç litre bu arada depon?
Depolar 600 litre pis su deposu var. Biraz fazla tuttuk çünkü tam zamanlı olduğu için dışarıda buna bayağı bir ihtiyacımız olacak. Her zaman her yere boşaltamıyoruz zaten.
Şimdi 12 volt kullanıyorsun değil mi sistemi abi?
Benim sistem tamamen aslında 220. Bunun sebeplerinden bir tanesi ilk bu karavanı yapmayı düşündüğümde hep fiyat araştırdım. Biraz 12 volt işte marin karavan girince pahalı geldi birçok ürün. Ben hepsini 220 yaptım. TV'den, televizyondan, ne bileyim işte ocaktan, lambalardan, aydınlatmadan hepsi 220. Sadece traforum 12 volt.
Hidrafor 12 volt kullanıyorum fazla tüketim sağlamasın diye. Onun dışında her şey normal ev tesisatı.
Yukarıda var mı güneş panelin yine?
4 tane var.
4 tane güneş paneli var.
4 tane var.
Çamaşır makinesi var. Rahat çalıştırırsın.
Şey var. Çamaşır makinesinde şöyle bir şey yaptık. İlk zamanlar tabii yıkayamıyorduk. Çünkü rezistans çok fazla elektrik harcıyordu. Biz bunu şöyle çözdük. Bir tane hermetik şofben bağladık. Hermetik şofbenden çamaşır makinesinden sıcak su çektik. Onun rezistanslarını iptal ettik. Çamaşır yıkarken sadece kendi motorunun devriyle tükettiği bir enerji düşük o da zaten. O işte bir senedir falan onu kullanıyordum yani. Çamaşırlarımı gayet rahat yıkıyorum burada.
Şimdi burada muhtar da aynı zamanda Karavan Park'ın muhtarısın da abi.
Evet.
Şimdi daha önce bir muhtar vardı. O başka yere gidince şimdi Ali abimizi buraya muhtar olarak atadılar. Yaklaşık 2 yıldır değil mi abi?
Bir yılı geçti. Bir yılı geçti.
Tabii atanma derken şaka yapıyorum yani. Yoksa burada herkes arkadaş.
Ya ya
Ama Ali abi tam zamanlı yaşadığı için burada biraz da onun aslında etkisi var.
hı.
Bağlama da çalıyorsun galiba değil mi Ali abi?
Bağlama, gitar, bazen burada dostlarımızla müzik yapıyoruz. Zaten kampın sahibi Bilal kardeş de müzikten hoşlanıyor ve çalıyor, bağlama çalıyor. Onun dışında keman çalan bir arkadaşımız var. Hepimiz neredeyse müzikle ilgileniyoruz burada.
Nasıl geçiyor abi? Yani karavan hayatından memnun musun? Onu da sorayım sana.
Ya şöyle söyleyeyim, bu kampa geldikten sonra aslında memnun olmaya başladım. Daha önce dışarıdaydık. Açık, halka açık alanlarda konaklama yapıyorduk. Bu yüzden orada halka açık olduğu için sıkıntılar yaşıyorduk elbette. İşte bazı yerlerden zabıta kovalıyordu, bazı yerlerden polis kovalıyordu. En sonunda bir kampa geldik. Burada herkes bir aile. Herkes birbirini tanıyor. Zaman zaman etkinlikler düzenliyoruz kendi aramızda. İşte hiç etkinlik olmasa dahi kış olduğu zaman şurada bir ateş yakıp başında oturup saz bağlama çalıyoruz. Bir etkinlik oldu.
Bu arada İnciraltı Kent Ormanı'nda mıydın abi sen de? Oradan mı geldin?
Aynen. Ben de oradaydım. Orada bir yılım geçti kent ormanında. Kent ormanında bir sıkıntı oldu ve gönderdiler. Olabildiğince uzağa gitmeye çalıştık ama kamp alanı gibi olmuyor tabii ki. Zaten aynen tek yaşıyorum, evet.
Tabii bu arada teksin. Yani tek yaşıyorsun.
Valla bu hayatı benimsedik. 5 yıldır da alıştık. Çok da güzellikleri var. Tabii artı eksi her şeyin var. O kişinin tercihine bağlı.
Bu arada çizimler de herhalde
Evet, biraz bazen karalıyorum böyle.
sana ait.
Hı hı.
Şeyi soracağım abi. Şimdi motokaravan çok soruyorlar böyle yıllık ne kadar vergisi algısı sana yattığı yerden hiçbir şey yapmasan masrafı nedir abi?
Yattığı yerden tabii vergisi aracın modeline bağlı, yeniliğine bağlı yani kaç yaşında araba olduğuna bağlı, motor hacmine bağlı. Ama yine tabii bunun masrafı oluyor çünkü yılda bir kere vizeye götürmek zorundasın. Yıllık vize yapıyor bunları. Onun dışında sigortası, 6 aylık bandrolü falan derken 2000, 4000, 5000 sigorta olsa 8000, 12-13 bin lira yıllık hiç yerinden oynamasa dahi
Hiçbir şey yapmasan her sene bunu veriyorsun değil mi abi?
her sene bunu vermek zorundayız yani. Çünkü bunu yapmazsan trafiğe çıkamazsın, aracı yürütemezsin.
Şimdi bu aracı kendin yaptın.
Bu aracı kendim tasarladım.
Tamamen.
Tabii şu mobilyaları falan kendim yapmadım tabii ki. Ben tasarlayıp sadece arkadaşıma işte burada şu olsun, burada bu olsun dedim. Onlar kendilerince bir şey yaptılar zaten. Mobilya yaptılar. Onun dışındaki tasarım, elektriktir, sudur, paneldir, oturma grubu olsun falan. Bunların hepsi bizim tasarımımız. Bu tavan kaplaması, yalıtımı. Bunların hepsi kendi çapımızda yaptığımız şeyler.
Şimdi sana son bir soru daha soracağım abi. Şimdi bu PCI grubu araçlardan bu tarz biraz daha büyük ve uzun olduğu için diyorum. Dezavantajları ve avantajları var mı? Ya da bu model araçlardan da biraz bahsedersen, çünkü soruyorlar abi araç nasıl, iyi mi? Kronik arızası var mı? Kaç yaşında, modeli ne? PCI gruplardan avantajı ya da işte dezavantajları nedir diye. Onları da senden bir karavancı olarak öğrenirsek.
Ya şimdi motokaravanda eğer motokaravan almayı ve yaptırmayı düşünen bir arkadaş öncelikle bu aracı bir karavan olarak düşünmesinler ki bir araba alıyor gibi bunun ekspertizini, alt takımını, motorunu falan filan bunu iyi bilmeleri gerekiyor. Çünkü bunun üzerine yatırım yapacaksınız ve bunun üzerindeki yatırım öyle gömülü kalacak yani çıkmayacak bunun üzerine. O yüzden ben büyük bir araç seçtim. Çünkü tam zamanlı düşündüğüm için büyük bir araç seçtim. Daha küçüklerini de seçebilirler. Bu arabalarda büyük olduğu için malzemenin hafif olması falan çok pek de önemli bir şey değil. Sadece depolama alanlarının fazla olması her zaman için bir avantaj. İşte 600 litreye yakın temiz su var bunda. 600 litreye yakın pis su var. Bu aracı ben memnunum vallahi bu araçtan. Daha küçük bir araca geçsem eminim ki yapamazdım. Şimdi bendeki bu araç IVECO 2003 model. Kilometresi fazla olmadığı için ben bu aracı aldım, tercih ettim. Ama daha küçük bir araç da tercih edebilirdi ama bana yetmez diye düşündüm. Yani çok küçük olacaktı yani. Oturma alanı dar, işte geçişleri falan sıkıntı olacaktı. Ben bu araçtan memnunum. Tam zamanlı yaşamak isteyenler bu araç orta bir araç. Ne büyük ne küçük. Çünkü bunu her yere park edebiliyorsun da. Öyle bir rahatlığı da var. Ama bir otobüsü her yere park edemezsin. Yani uzunlamasına koyamazsın. Ben memnunum valla. Bunun gibi bir sürü araç var. Isuzu'su var. Iveco'su var. Karşıda bir arkadaşımız yine yapıyor. O da almış IVECO.
O yukarıdaki.
O zaten kanalımda videosu var.
Ha, bir olan.
Birol abinin karavanının. Tabii şimdi arkadaşlar merak ediyor. Bence Ali abi ufak ufak sen şimdi yaşam alanı da yaptın dışarıya. Bir kışlığın var, bir yazlığın var. Tabii onu da gösterirken aslında arabayı da göstereceğim.
Aynen.
Aslında arkadaşlar ben bu videoyu şimdi genel videoların içine atacaktım ama ayrı video yapacağım. Bu karavanın videosunu. Ondan aslında biraz da uzattım videoyu. Şimdi tabii Ali abi sadece burada oturmuyor. Bu karavan parktaki en büyük avantajlarından bir tanesi de şimdi tam zamanlı kaldığı için, burada da ücret ödendiği için herkese bir yer veriliyor. Böyle bir yaşam alanı var. Burası Ali abinin yazın, değil mi abi?
Hı hı. Yazın burada.
Kullandığım bir yaşam alanı.
Kışın kapalı bir alan. Zaten herkese burada verilen bir ölçü var. 5,5-6 metre yakın bir alan veriliyor tüm kampçı arkadaşlara. Onlar bu alanı istedikleri gibi değerlendirebiliyor. İster çekme karavan, ister motokaravan koyup daha sonra görsel güzelliğini kendisi belirliyor. Bütçesine göre ve ne bileyim yapabildiğine göre.
Abi şurada uydum bile var yani.
Ya uydu tabii ki televizyon şart. <laughs> Bazen can sıkıntısı oluyor.
Ev ortamı, ev konforu sağlamakla gerekiyor. Çünkü tam zamanlı olduğu için onu aratmamak lazım.
Aynen.
Çünkü sen burada yaşıyorsun. Ayrıca bir evin yok gidip gelmek için.
Tabii misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Çünkü karavan çok dar olduğu için. Kış geldi mi çok soğuk havalarda, yağmurlu havalarda orada ağırlıyoruz. Onun dışında zaten bu kamp benim gözlemlediğim kadarıyla diğer kamplardan daha rahat, daha geniş, daha ucuz. O yüzden burayı ben tercih ettim. Diğer kamplara değerlendirdiğimizde onların fiyatları biraz daha fazla. Alan da çok büyük. Araçlarımızı içeri sokabiliyoruz mesela. Diğer kamplarda sokulduğunu düşünmüyorum. Kabul etmiyorlar. O yüzden biz burada çok rahatız.
Ve tabii aracı da dışarıdan da diri bir araç aslında, değil mi Ali abi?
Evet, araç iri bir araç, 8 metre civarında bir araç. Ama değerlendirmeyi ben güzel yaptım. Mesela depolarımı yanlara koydum. Bu kapakların içine koydum. Bir o tarafta var, bir bu tarafta var. En arkada da pis su depoları var. Camları falan kapatmadım ama isteyen kapatabilir mesela. O camları kırıp kompozit yapıp kapatabilirler. Ben böyle daha güzel görünür diye camları bu şekilde bıraktım.
Şu karavanda arkadaşlar hatırlıyorsunuz, Birol abinin karavanı şu an devam ediyor. Önceki videolarda içini de bir miktar göstermiştik. O da yapım aşamasında şu an. Peki Ali abi, karavancılara son olarak ne söylemek istersin? Sezon da artık ufak ufak başlıyor. Şimdi sen uzun yıllardır kalıyorsun karavanda.
Hı hı.
Tecrübelerinden de zaten bahsettin. Son sözlerini de alalım artık.
Son sözlerim, bu hayatı benimsemiş olan arkadaşlar Aslında biraz da tanışması gerekiyor, bir araya gelmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten karavancılık bizim ülkemizde ayrıca bir sorun olmaya başladı. Konaklama olsun, işte kışlama olsun, barınma olsun, bununla ilgili problemler yaşıyoruz. Karavancılara biraz daha birbirlerini tanıyıp bu konuda birbirlerine destek olup biraz gündem oluşturmaları kendileri için daha iyi olacaktır. Çünkü şimdi de zaten bütün alanlarda karavanlara karşı bir antipati oluşmuş durumda ve bu gerçekten yarın bir gün bize büyük bir sıkıntı olacak. Sadece bir birlik olmasını istiyorum. Derdimizi anlatacağımız bir alan, bir platform olsa bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum abi. Tekrar iyi günlerde aracına güzel güzel sezon da geliyor. Güzel yerlere gitmek nasip etsin Allah diyelim. Kendine iyi bak abi, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağ olun.